Yoğun bakıma kimseyi alamayız Memo. Özellikle seni hiç alamayız.
Ne olur doktor amca ya, al beni içeri ne olur bak fazla yaklaşmam. Hatta dokunmam bile, o duyar beni. O gözlerini açar lütfen.
Bak. Tamam. Seni alacağım. Ama çok dikkatli olacaksın. Sadece bir dakika.
Nefes bile almam. Nefesimi tutarım. Yeter ki göreyim Can'ı.
Tamam, gel.
Can. Can beni duyuyor musun? Can, bak ben buradayım.
Bütün bu olanlar, bunlar benim dışımda.
Senin dışında mı? Çocuğumu çaldın. Hayatımı cehenneme çevirdin.
Onur'a sorabilirsin. O her şeyi biliyor. Ona sorabilirsin. Benim sana verecek bir hesabım yok. Ben Memo'yum.
Memo değil, Mert. Onun adı Mert. Benim oğlumun adı Mert.
Ben buradayım Can.
Buralarda büyüdü benim oğlum, öyle mi? Sen nasıl bir insansın ya? Mert'i bu çamurun içine çektin.
Bırak.
Bak bana. Bana bak. Gözlerimin içine bak. Burnumdan getireceğim bunları. Fitil fitil. Bana, çocuklarıma yaşattığın ne varsa hepsini teker teker burnundan getireceğim.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece suçluyorsun. Dünyadan haberin yok.
Can, bak babam da burada. Dedem de. Can, hepimiz buradayız. Seni bekliyoruz. Can ne olur. Ne olur aç şu gözünü ne olur. Pes etmek yok ha. Sakın. Bizim kitabımızda pes etmek yok oğlum. Yok. Pes etmek yok. Vallahi fena yaparım ha. Sen kimin kardeşisin? Ben sana ne dedim? Can demek Memo demek. Memo demek Can demek. Can, daha yapacak işlerimiz var ya. Maç yarım kaldı. Aşağıdaki mahalleyi yenmemiz lazım oğlum. Daha kıl kuyruk var. Onunla uğraşacağız. Hani çok merak ettiğim bir tane numara vardı ya. Hani sihirbaz kadını ikiye bölüyordu. Dayım onu gösterecekmiş, söz verdi. Can lütfen aç şu gözünü ne olur.
Tamam canım, bu kadar yeter. Kardeşin dinlenmesi gerek. Hadi Memo.
Babacan uyanmıyor. Açmıyor gözünü.
Merak etme yavrum. Uyanacak.
Hadi Can, ne olur aç şu gözünü ya, ne olur. Can!
Çay alır mıydınız efendim?
Ben içmeyeceğim. Can'a bir bakayım.
Gözünüz aydın, Can uyandı.
Uyandı mı?
Evet.
Kolay gelsin Yaren abla.
Sağ olun, ne oldu? İyidir. Niye toplandınız böyle?
Memo aradı, Can uyanmış.
Ya, iyi mi?
Memo iyi dedi, ziyarete gideceğiz.
Oh çok şükür.
Ama elimiz boş gidemeyiz. Çiçek almaya geldik.
Ya ben sizi yerim yerim. Ben size böyle güzel bir demet vereyim. Siz de bunu götürün. Koy onu cebine. Bunu götür. Benden de çok selam söyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Yaren abla.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Selam söylemeyi unutmayın.
Tamam, söyleriz.
Tamam.
Ben ne zaman iyileşeceğim doktor amca? Ne zaman ayağa kalkacağım?
Biraz daha dinlenmen gerek Can. Ama merak etme, her şey yolunda.
Ama bacaklarımı kımıldatamıyorum. Yürüyebilecek miyim gene?
Tabii ki yürüyeceksin. Büyük bir kaza atlattın, çok yorgunsun. Şimdi biraz dinlen, iyileşeceksin.
Elbette Can Can. Birkaç güne daha iyi hissedeceksin kendini.
Biz odama geçelim, ben Can için birkaç ilaç yazacağım.
Tabii, tabii.
Bizden bir şey saklıyorlar Memo. Belki de bir daha hiç yürüyemeyeceğim. Saçmalama oğlum, olur mu hiç öyle şey? Niye bizim yanımızda konuşmadılar?
Ne konuşacaklar acaba? Ya tamam sen kafana takma. Ben gidip öğrenirim şimdi. Hemen gel. Geleceğim, sen bekle.
Omurilikte ciddi zedelenme söz konusu. Sinirlere de baskı var.
Bu ne demek?
Yani travmaya bağlı kısmi felç oluşumu.
Yani Can'ın bacaklarını hissedememesi.
Evet, maalesef.
Hiç mi umutu yok?
Elbette var. Fizyoterapist eşliğinde iyi bir tedavi ve bolca sabır. Onur Bey, bu yol uzun bir yol. Hepiniz tek tek metanetinizi korumak zorundasınız. Hem kendiniz için ama daha çok Can için.
Ne dediler? Yeniden yürüyebilecek miyim? Herhalde oğlum. Allah Allah. Hiçbir şeyin yokmuş. Burada konuştuklarının aynısını söylediler. Gerçekten mi? Evet. Geçici bir şeymiş. Sen de beni tribe soktun, dinlettin falan. Oğlum turp gibiymişsin, hiçbir şeyin yokmuş ya. Yürüyeceğim mi yani? Allah Allah. Ben burada 2 saattir ne anlatıyorum? Annemi arayalım, çok merak ediyordu.
Alo Memo.
Alo anne, Can uyandı.
Annem gerçek mi Memo'm? Çok şükür Allah'ım. Çok şükür Allah'ım. Anne! Nasıl Memo? İyi mi?
İyi iyi, turp gibi.
Çok şükür. Memo bana dünyaları verdin anne.
Ne oldu Melek?
Anne Can uyanmış. Çok iyiymiş.
Ah, Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Oh.
Memo ben bir konuşabilir miyim annem? Can'ın bir sesini duyayım.
Konuşur tabii, veriyorum.
Can. Oğlum nasılsın?
Tamam Çiğdem, ben kapatıyorum.
Ha, babam mı geldi oğlum? Tamam. Tamam oğlum, hadi kapat. Hadi annem.
Ne oldu? Ne oldu Melek? Ha?
Babası geldi odaya. Memo da lafı çevirdi. Yani canı veremedi. Çiğdem'le konuşuyormuş gibi yaptı.
Ah benim Memo'm, ah ah. Akıl küpüm benim, akıl. Yani Melek, hani şu çocuğu da böyle arada koydunuz ya. Artık ben ne diyeyim size?
Annem Can uyandı.
Şükürler olsun.
Rahatın yerinde mi oğlum?
Hı hı.
Bir isteğin var mı?
Memo nerede? Karşınızda. Ne haber kardeşim? Ayağımı hareket ettiremiyorum. Ya bir şey olmaz. Bugün olmaz, yarın olur. Kafaya takma.
Memo doğru söylüyor.
Can, can buraya, yumruk havaya.
Dışarıda ne oluyor? Gel bakalım.
Yumruk havaya. Can, can buraya, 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 yumruk havaya.
Hepsi gelmiş. Musti, Selami, Çiğdem, Bedir hepsi gelmiş.
Gördüm Can Can, gördüm.
1, 2, 3. Oley, oley, oley. Oley, oley. Oley, oley, oley. Oley, oley.
Bitmez mi bu çile, geçmez mi kara günler, duymaz mı sesini yaradan? Dinmez mi gözyaşın, gelmez mi bu bahar, açmaz mı çiçekler yeniden? Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan. Umudunu kaybetme, bu da geçer geçer.